Milyonerlerin sürekli lüks içinde yaşadığını mı sanıyorsun? Sürekli partiler, pahalı arabalar, tasarım kıyafetler. Eğer zenginlerin hayatının böyle olduğunu düşünüyorsan büyük bir yanılgı içindesin. Gerçek zenginler servetlerini korumak ve büyütmek için tasarrufu bir yaşam biçimi haline getirmişlerdir. Bugün sana milyonerlerin seni şaşkına çevirecek sekiz gizli alışkanlığını anlatacağım. Bu alışkanlıklar onların neden zengin kaldığını ve nasıl daha da zenginleştiğini gözler önüne serecek. Hazırsan finansal algını tamamen değiştirecek bu yolculuğa başlayalım. Birçok insan lüksü zenginlik sanıyor. Ama gerçek çok farklı. İlk ve en önemli alışkanlıkları gösterişsiz yaşamak. Markalı eşyalar, son model arabalar, devasa malikaneler. Bunlar çoğu milyoner için tamamen gereksiz detaylar. Onların asıl amacı zengin görünmek değil, zengin kalmak ve servetlerini daha da artırmaktır. Bir düşünün, sosyal medyada gördüğünüz o şatafatlı hayatlar genellikle borçla finanse edilen birer yanılsamadan ibaret. Gerçekten varlıklı olanlar paralarını başkalarını etkilemek için değil, kendilerine finansal güvenlik sağlamak için kullanırlar. Onlar için bir arabanın görevi A noktasından B noktasına gitmektir. Bir saatin görevi ise zamanı göstermek. Markası ya da fiyatı bu temel işlevin önüne geçmez. Bu sadelik onlara muazzam bir finansal güç kazandırır. İkinci şok edici alışkanlıkları: para harcamadan önce defalarca düşünmek. Ortalama bir insan bir şey gördüğünde bunu istiyorum der ve alır. Bir milyonerse bir harcama yapmadan önce kendine şu soruları sorar. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu harcama bana uzun vadede ne kazandıracak? Bu parayı daha akıllıca bir yere yatırabilir miyim? Her kuruşun hesabı yapılır ve her harcama bilinçli bir kararın sonucudur. Onlar için para sadece bir değişim aracı değil, aynı zamanda geleceği inşa eden bir araçtır. Bu yüzden duygusal kararlarla, anlık heveslerle para harcamaktan kaçınırlar. Her harcama bir yatırım kararı gibi değerlendirilir. Üçüncü ve belki de en zorlayıcı alışkanlıkları: İhtiyaç yoksa asla satın almamak. Alışveriş onlar için bir terapi ya da eğlence değildir. Tamamen bir ihtiyacı karşılama eylemidir. Biz genellikle bir şeyi önce satın alır, sonra bunu neden aldım ki diye düşünürüz. Onlar ise tam tersini yapar. Önce ihtiyacı tespit eder, alternatifleri araştırır, en mantıklı seçeneği bulur ve ancak ondan sonra satın alırlar. Bu dürtüsel alışverişin tamamen önüne geçer. Gardıropları kullanmadıkları eşyalarla dolu değildir. Evleri gereksiz ıvır zıvırlarla kaplı değildir. Sadece işlevsel ve gerekli olan şeylere sahip olurlar.
Bu minimalist yaklaşım sadece cüzdanlarını değil, zihinlerini de ferahlatır. Dördüncü temel prensipleri, borçtan, özellikle de tüketim borçlarından veba gibi kaçınmak. Kredi kartı borçları, tüketici kredileri. Bunlar milyonerlerin kabusudur. Onlar faizi, gelecekteki paralarını ve hayallerini çalan sinsi bir hırsız olarak görürler. Bir şeyi alacak paraları yoksa o şeyi almazlar. Bu kadar basit. Borçlanmak yerine birikim yapmayı ve istedikleri şeye sahip olmak için sabretmeyi tercih ederler. Tek istisna yatırım amaçlı borçlanmadır. Yani bir ev alıp kiraya vermek ya da bir iş kurmak için çekilen, kendi kendini ödeyen ve hatta üzerine kar getiren borçlar. Ama sırf bir telefon, bir tatil ya da bir araba için borca girmek onlara göre finansal intihardır. Beşinci alışkanlıkları tam bir netlik takıntısıdır. Paralarının nereye gittiğini kuruşu kuruşuna bilirler. Gelirleri, giderleri, yatırımları, borçları hepsi düzenli olarak kayıt altındadır ve bir bütçeye göre yönetilir. Para yönetimi onlar için tesadüflere bırakılacak bir konu değildir. Tamamen sistematik ve disiplinli bir süreçtir. "Param nereye gitti anlamadım" cümlesini bir milyonerden duymanız imkansızdır. Çünkü onlar paralarını bir şirketi yönetir gibi yönetirler. Bu netlik onlara finansal durumları üzerinde tam bir kontrol sağlar ve geleceğe yönelik doğru kararlar almalarına yardımcı olur. Şimdi kendine sor, sen ihtiyaç olmayan neyi alıyorsun? Altıncı ve çok stratejik bir alışkanlıkları var. Para yerine zaman satın almak. Bu ne demek? Bir milyoner için en değerli kaynak paradan çok zamandır. Çünkü zamanlarını daha fazla para kazanmak, yeni işler kurmak ya da kendilerini geliştirmek için kullanabilirler. Bu yüzden zamanlarını alacak ama başkalarının daha ucuza yapabileceği işleri dışarıya yaptırırlar. Ev temizliği, market alışverişi, teslimat hizmetleri, sanal asistanlar. Tüm bunlar onlara üretken olabilecekleri değerli saatler kazandırır. Ortalama bir insan tasarruf etmek için saatlerini harcayarak bir işi kendi yapmaya çalışırken zengin bir insan o saatleri binlerce lira kazanabileceği bir işe ayırır. Zamanı en büyük yatırım aracı olarak görürler. Yedinci olmazsa olmazları, gelir kaynaklarını çeşitlendirmek. Sadece maaşa ya da tek bir işin gelirine bağlı kalmanın ne kadar riskli olduğunu çok iyi bilirler. Ekonomi kötüye gittiğinde, işlerini kaybettiklerinde ya da sektörleri daraldığında tüm gelirlerini kaybetme riskini almazlar. Bu yüzden sürekli olarak farklı gelir akışları yaratırlar. Borsada yatırımları, gayrimenkul gelirleri, danışmanlık yaptıkları bir yan iş, online bir girişim.
Farklı sepetlerde yumurtaları vardır. Bu onlara sadece finansal güvenlik değil, aynı zamanda inanılmaz bir özgürlük de sağlar. Bir gelir kapısı kapansa bile diğerleri akmaya devam eder. Ve sekizinci, belki de her şeyin temelini oluşturan alışkanlık. Her kuruşa değer vermek. Unutmayın, onlar milyoner oldukları için bu alışkanlıklara sahip değiller. Bu alışkanlıklara sahip oldukları için milyoner oldular. Zenginliklerinin ilk gününden beri paranın değerini bildiler. Bir lirayı küçümsemediler. Çünkü o bir liranın birikerek milyonlara dönüştüğünü deneyimlediler. Bu yüzden bir kafede fazladan para harcamaktan ya da gereksiz bir aboneliği devam ettirmekten kaçınırlar. Bu cimrilik değil, paraya duyulan saygıdır. Servetlerinin ne kadar büyük olduğu fark etmeksizin bu temel prensibi asla unutmazlar. Peki neden böyle yaşıyorlar? Neden paraları varken kendilerini bu kadar sınırlıyorlar? Birincisi, parayı korumanın onu kazanmak kadar hatta daha zor olduğunu bilirler. Servet bir anda buharlaşabilir. Savurganlık ve kötü harcama alışkanlıkları en büyük servetleri bile eritebilecek tehlikeli bir tuzaktır. Onlar bu tuzağa düşmemek için disiplinli davranırlar. İkincisi, zenginliğin bir gecede gelen bir piyango olmadığını, uzun yılların disiplini, sabrı ve doğru alışkanlıkları sonucunda biriktiğini bilirler. Servet bir alışkanlıklar bütünüdür. Her gün yaptığınız küçük finansal seçimler on yıl sonra kim olacağınızı belirler. Anlık zevkler yerine uzun vadeli hedeflere odaklanırlar. Üçüncüsü, gerçek ekonomik özgürlüğün sade bir yaşamla geldiğine inanırlar. Ne kadar az şeye ihtiyaç duyarsanız o kadar özgür olursunuz. Sürekli daha fazlasını istemek sizi paranın kölesi yapar. Ama ihtiyaçlarınızı azalttığınızda çalışmak zorunda olmadığınız, istediğiniz şeyi yapabildiğiniz bir hayata yaklaşırsınız. Arabalar mı, evler mi, yoksa özgür zaman mı daha değerli? Onlar için cevap net, özgürlük. Dördüncüsü, bu yaşam tarzı stresi azaltır ve odağı artırır. Borç endişesi yok, ay sonunu getirme derdi yok, başkalarına gösteriş yapma baskısı yok. Bu zihinsel berraklık, enerjilerini gerçekten önemli olan şeylere, ailelerine, sağlıklarına, işlerine ve tutkularına odaklamalarını sağlar. Peki, tüm bu alışkanlıkları benimsemek sana ne katar? Her şeyden önce harcamalarını tamamen kontrol altına alırsın. Paranın nereye gittiğini bilmek sana inanılmaz bir güç verir. Bilinçli harcayan herkes gelirinden bağımsız olarak kazanmaya başlar. İkincisi, birikimlerin adeta kendiliğinden büyümeye başlar. Kestiğin her gereksiz harcama, yaptığın her küçük tasarruf, gelecekteki büyük yatırımlarının ilk tohumu olur. O küçük damlalar zamanla bir okyanusa dönüşür. Üçüncüsü, en değerli hazinen olan zamanın çoğalır.
Para kazanmak için daha az strese girdiğinde, gösteriş için daha az çaba harcadığında sana kalan zaman artar. Ve unutma, en büyük zenginlik zamandır. Ve son olarak finansal özgürlüğe giden yolun inanılmaz bir şekilde hızlanır. Çoğu insan gelirini artırmaya odaklanır ama harcamaları yönetmek genellikle çok daha etkili ve hızlı bir yöntemdir. Bugün bir alışkanlığını değiştir, bir yıl sonra aradaki farkı gördüğünde şok olacaksın. Sonuç olarak milyonerlerin asıl sırrı gösterişli arabalarda veya lüks malikanelerde değil, basit, disiplinli ve akıllıca alışkanlıklarda gizli. Lüks değil, tasarruf. Gösteriş değil, sadelik. Basit yaşamak, akıllı harcamak ve düzenli birikim yapmak. Bu prensipler uygulandığında finansal başarı ve zenginlik adeta kaçınılmaz hale gelir. Eğer bu tür finansal sırlar ve zenginlik alışkanlıkları hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.